Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Hornstromp Games kanalının yapmış olduğu Huggy Wuggy yani Poppy Playtime animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu animasyonlarda başına neler gelecek çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hornstromp Games'i de arkadaşlar açıklama kısmına bırakıyorum. Oraya da gidip de onun kanalına da ulaşabilirsiniz oradan. Onun kanalına da oradaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Laf fazla uzatmadan şöyle başlayalım bakalım. Aha!
I'm so lonely.
Çok yalnızım.
Nobody wants to be my friend.
Kimse arkadaşım olmak istemiyor.
Everybody is scared of me. I'm so sad.
Herkes benden korkuyor diyor. <laughs> Ağlama lan, ben de ağlarım. Herkes benden korkuyor diyor.
Is somebody here?
<laughs>
Aha, burada biri var diyor. Sen kimsin? Aha! Sevindi lan.
Huggy?
Sevindi.
Huggy?
Huggy? İsmi Huggy.
Nobody likes me.
Sarılıyorum, kimse beni sevmiyor. Aa, ismi Huggy Wuggy değil mi okunuyor yoksa bunun?
What?
Biz Huggy Wuggy diyorduk.
Huggy and nobody ever gave you a hug?
Tuhaf ve kimse sana sarılmadı.
Actually, no.
Aa, kimse sarılmamış buna.
We're friends now, Huggy.
Şimdi arkadaşı Huggy.
Now, where's the exit?
Şimdi çıkış nerede diyor.
Do you have an idea, Hug?
Ha.
Huh?
Aha, kaçmış. Kaçmış.
Huggy? Where are you?
Ha, neredesin?
I don't see you anywhere.
Neredesin?
<laughs> Are you trying to harm me?
Hayır. Hiçbir yerde görmüyorum.
I have a friend.
Bana zarar vermeye mi çalışıyorsun diyor.
Show yourself!
Kendini göster.
There you are!
Aha, korkacak şimdi. Korkacak şimdi.
Ah!
Hayır. Hayır, kaçma kaçma.
I understand if you are scared. I'm scared too.
Korkarsan anlarım. Ben de korkuyorum diyor.
Nobody wants to be near me.
Huh?
But I will never harm you.
Kimse yakınımda olmak istemiyor. Bak üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm şimdi.
You're not
Gonna kill me?
Sana asla zarar vermem.
I know I'm tall and kind of scary, but I will
Beni öldürmeyeceksin biliyorum diyor.
Huh?
never harm anybody. I was searching for this.
Aha, bu ne? Kaset verdi bize.
Okay, let's see.
Bize kaset verdi. Hadi izleyelim bakalım. Aa, bunu küçükken dövmüşler arkadaşlar hep. Evet, bunu hep küçükken dövmüşler ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
I understand if you want to leave. It's okay.
Ayrılmak istersen anlarım diyor. Sorun değil diyor.
Thank you so much.
Evet, bakalım şimdi neler olacak.
Time to charge.
Aha, elektriği veriyor. Bak kaçmaya çalışıyor. Bu var ya, Huggy Wuggy'yi kandırdı arkadaşlar. Kandırdı, buradan kaçmaya çalışıyor.
Who's there?
Kim var orada diyor.
Huh?
He? Aha.
I better get going.
Gitsem iyi olacak.
Where did I put it?
Nereye koydum? Evet, nereye koydun? Aa.
That's not it.
O da değil, o da değil. Bak arkadaşlar, sırtında şey var.
Oh, not you again.
Hem kırmızı hem mavi. <laughs> Squid Game geldi. <laughs> Koko var diye başladı.
Here! I need to hurry.
Burada desin acele etmem. Allah geldi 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 arkadaşlar.
I know you're there.
Yakalayacak seni. Orada olduğunu biliyorum. Hayır.
I don't understand.
Anlarım diyor. Evet, neyi anlıyorsun acaba? No, bu değil.
Are you supposed to be a cat?
Aha.
Ew.
Oyuncak orada olması gerekiyordu. Aha, burada saldırıyordu arkadaşlar.
What is this place?
Bakalım.
No idea.
Burası neresi diyor. Hiçbir fikrim yok. <laughs> O da buradaymış. Hani korkmuyordunuz? Hani korkmuyordunuz? Arkadaş olmuştunuz ya.
I knew you were behind me!
Come here, but I just want a hug.
Oha oğlum, bu saldırıyor. Demek ki arkadaş oldum ayağına kandırıyordu bunu. Ha, sarılmak istiyormuş.
Yes, you can help me!
Arkadaşlar bunun tek isteği sarılmak ya.
There's nowhere to run.
Aa, görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz dostum.
Aha.
Please help me. I know I've been bad, but it's 'cause I'm all alone here.
Üzüldü. Kötü olduğumu biliyorum diyor. Ama bu çünkü burada tamamen yalnız. Hala yalnızım diyor ya.
I don't have friends.
Arkadaşlarım yok.
I just need a hug.
<laughs> Sadece sarılmaya ihtiyacım var. Hayır hayır, kandırıyor bizi.
Okay, fine, bro. Come here. Huh?
Hayır. Aa yedi lan.
Yummy.
Evet, geldik şimdi 3. animasyonumuza arkadaşlar. Bakalım bu bölümde neler olacak. Bu son bölümümüz.
Thank you for flying with
Oğlum bunu yemişti az önce sarı adamı.
Huggy Airlines.
Kucak dolu havalar için teşekkür ediyor.
<laughs> Now, please take...
Şimdi. Aha. Tokatı yapıştırdı valla.
Who's there?
<laughs> O kim diyor?
Time to watch my favorite show. <laughs> Yay, I love Friends.
Benim favori şovumu izleme vakti.
<laughs> I wonder where is someone...
Seviyormuş. Aha, neler oluyor? Aa, kafasına vurdu bir tane.
Hey, show yourself!
Hey! Kendini göster lanet olası. <laughs> Ha, birazcık dondurma diyor.
<laughs> A little bit of ice cream will calm my nerves. <laughs> Looks delicious.
Sinirlerimi alır diyor.
Eh? Oh.
Oğlum bak, buna bulaşıp bulaşıp duruyor bu adam. Bak sinirlendiriyorsun ama.
All right, calm down, buddy.
Sakin ol diyor, sakin ol.
Come here!
Oy, kızdığında nasıl oluyor gördünüz mü?
It was just what?
Aha.
Oh, a joke?
Yakaladı onu.
<laughs> You know how to upset me, pal.
<laughs> Beni nasıl üzeceğini biliyorsun dostum dedi.
Oh, it's a nice day too, huh?
Aha, bakalım.
Make some jokes.
Birazcık şaka yap diyor. Aha, kafasına patlattı gene. Şimdi bunu var ya sonunda dövecekler ha.
What's up? But what?
Sen kimsin? Ne oldu lan?
Oh, no!
If you're here, who is...
Ne oldu? Ne gördü? Aa! Aa, sevgilisi mi o?
I'm sorry! I'm so sorry!
Aha, bir de pembesi çıktı.
Do you think you could get away with it?
It wasn't for you, I swear!
Aa, özür dile, yalnız kalabileceğini sandım diyor.
This is your end.
Aha!
I didn't mean to!
Kurtar kurtar. Huggy.
Nobody messes with
Huggy.
Kissy Missy, please, don't harm him.
Aha. Hayır, ona zarar verme diyor.
He is my only friend.
O benim tek arkadaşım.
I know he can be annoying sometimes.
Üzülürüm bak. <laughs> Bak.
Come here.
Aha. Lan.
You too.
Sen de gel. Allah. İkisi.
And give me a
Ana. Evet arkadaşlar, şu anda başka bir animasyona geçtik.
What is this place?
Bu sefer Among Us izleyeceğiz.
Why are we all here?
When it says red, if you move afterwards, you will be eliminated.
Bakalım Among Us animasyonumuzda neler olacak. Bu arada Huggy Wuggy'yi gördünüz mü? Sevgilisini gördük ya.
Cross the line before the time is over, or you will be eliminated.
Hareket edersen elenirsin diyor. Süre dolmadan çizgi geçersin ya da elenirsin.
Start.
Başla. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hornstromp da biliyor bu işi ya. Aha Koko.
Oh, it's a game! I love games!
Bu bir oyun. Oyunları severim.
First! What?
Lan lan, Allah belanı, yeşil gitti.
I'm sorry, I lost!
Yeşil gitti arkadaşlar.
I guess I'm gonna do my tasks.
<laughs> Görevlerimi yapacağım diyor. Hayır.
What's going on? What are you gonna do?
Hayır. Vurmayın onu. Onu vurmayın.
Wow!
Allah, fena vurdular. Deştiler arkadaşlar.
I don't want.
I don't want diyor. Hepsi gidiyor. Hepsi gidiyor, hareket etme.
Come on, come on, come on!
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Aha, dur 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 dur. Hareket etme. Bak. Aha. Oha, hepsi gitti. Lan hepsi gitti. Hepsinin işi bitti.
I'm The only one left.
Tek tek bu kaldı, kırmızı kaldı.
The time is running out.
7 6 saniye, 5 4 3. La koşlar. Geçebilecek misin? Yapabilirsin oğlum bunu. Hadi. Hadi lan. Hadi oğlum, bir saniye. At. Oha. Helal lan sana. Nasıl bir zıplamaydı o?
I win!
Not so fast, buddy.
Ama çizgiyi geçemedi sanırım.
You didn't cross the line.
Allah. Bu da gitti arkadaşlar. Bu da gitti. Ulan ya anlamıştım ya. Tam da anlamıştım. Evet, başka bir Squid Game oyununa geçtik şimdi bakalım.
Okay, I have to cut this Dalgona cookie.
Şimdi aha, şemsiye gelmiş ya.
An umbrella? This is gonna be hard.
Şemsiye zor, evet, şemsiye bayağı zor olacak.
A little bit.
Bakalım. Evet.
Ugh!
Allah belanı. Kırdın kırdın.
Come on. Ugh! Oh no!
Oğlum dikkat etsene, kıracaksın şemsiyeyi de.
Ugh.
Yapma yapma, sakin ol.
I don't play your stupid game.
Senin oyununu oynamak istemiyorum ne? Aha kırıldı. Görüşürüz. Ama gaz gitti arkadaşlar. Siyah gitti.
Finished.
Bitirdim diyor. Aa kırıldı elinde. Oğlum kimse geçemiyor Squid Game oyunlarını.
Huh?
Hayır.
Playing anymore.
Ha, artık olmuyor.
Anarchy, come on for the freedom. Huh?
Aha. Aha. Among Us imposter çıktı. Aa, bunları da atacaksın. Allah, bunlar da fena öldürdü onu.
I have to do this.
Bakalım.
Chill.
Hadi oğlum yaparsın bunu.
Chill. Ugh! I'm really hungry.
Allah. Allah, o da gitti. Yaparsın yaparsın. Allah, o da gitti. Hayır. Hayır. O neydi ya?
Are you okay?
Acıktım tamam mı diyor. Hayır bak, kesin kırıldı. Aha, şansa bak. Çıkmış lan. Geçti.
I did it!
Evet arkadaşlar, şu anda son animasyonumuza geldik.
When is this gonna be over?
Bunu da görünce sizlerle beraber izlemek istedim.
I'm sick of playing Squid Game.
Kalamar oyununa geldik yeni. Baksana burada Cartoon Cat var, Granny var, Siren Head var ve Piggy var arkadaşlar. Allah, Cartoon Cat düştü.
It was a mistake. I'm not supposed to be here.
Hayır.
This isn't my game at all.
Ha, ne güzel konuşuyor lan. <laughs> Bu benim oyunum değil. Allah, Cartoon Cat gitti ya.
Cat.
Hadi lan, kim kazanacak bakalım. Hadi yaparsınız. Aha, kafasını yerleştirdi bir tane. Ne kazaydı diyor bak, ne kazaydı valla. Aha, kafasını yerleştirdi. Hayır, Piggy de gitti. Allah, Granny, Cartoon Cat, Piggy hepsi öldü, hepsi öldü. Dursana lan Siren Head. Siren Head. Aha, sireni koptu, sireni koptu siren kafanın. Bakalım kim kazanacak şimdi. Aha.
I'm so close. I don't think that doll will notice if I pass slowly.
Çok yakın, çok yakınlaştım diyor. Titriyor, korkudan titriyor.
It's just a little bit.
Aha. Ama neden bunu deniyorsun?
Red! Oh no, I'm sweating too much.
Beklesene ya. Hayır, neden bunu denedin ya? Olamaz ama bak.
Hadi lan çabuk dönsene arkana. Aha hepsi geçti.
We are safe.
Oo, hepsi geçti arkadaşlar. Hepsi geçti. Aha dışarıya attılar, onu da vurdu bak.
No,
Gördünüz mü ne kadar hile yaptı. Aha hepsini birlikte hile atıyor.
I win!
<laughs> Mor kazandı arkadaşlar. Evet. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğenmişseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayıp sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.